Ne yapıyorlar?
Abi gördüğüm konuşuyorlar. Ama İlhan'ın adamları şu ön tarafta. Şu arka tarafta da sanki hayal meyal birilerini gördüm. Onlara bakmaya mı gittiler yoksa bir planları mı var bilmiyorum.
Kesin anlaştı bunlar usta.
Başka kimsede bir şey yok mu?
Gördüğüm yok abi.
Tatlıyı getireyim mi abi?
Konuşmaktan yemekleri soğumuştur bunların. Gidip ısıtalım. Efendim Leyla.
Polat, panik yapma ama Elif'in ateşi çok çıktı. Gelir misin yoksa ben mi hastaneye götüreyim?
Abi telefonla konuşulacak zaman mı?
Nasıl ateşi çıktı?
Havale geçirecek diye korkuyorum.
Sen hastaneye geç. Leyla, çocuklarla ben geliyorum.
Direkt eve gelsen.
Gecikirim Leyla, sen bekleme evde.
Elif mi hastalanmış usta?
Ateşi çıkmış.
İstiyorsan sen git usta. Biz hallederiz.
Yapabilecek misiniz?
Yapamazsak da başka zaman yaparız. Çocuktan önemli mi usta? Sen git.
Ne yolluyorsun şimdi? İçeride ne döndüğünü bile bilmiyoruz.
Lan artist. Çocuğun olsun öyle konuş.
Lavaboya gideyim, döndükten sonra tatlıyı yeriz.
He, öyle yapak.
Efendim hemen değiştireyim.
Bu ne Haşim ağa?
İlhan! Söyle Yaşar'a dışarı çıksın. Tuzak var!
Ne yapıyorsun be adam? Delirdin mi?
Usta! Gitmeyeceksen söyle, sirkeli yıkasın çocuğu. Leyla bilmez şimdi.